Selamun aleyküm. Şimdi sizinle beraber farmasi kutusu açacağız. Sipariş üzerine verilen bir kutu bu. Yani içinde genelde sipariş ürünleri var. Şöyle açıyoruz. <laughs> Açamıyoruz. Tamam. Açtık. Siyah göz kalemi. Ee, şöyle bir set vardı. Şöyle. Aynı sefa yüz kremi ve sabunu olarak indirimli bir set vardı. Bu oradan alındı sipariş. B B gözaltı kapatıcısı. Ee, çok güzel. Ee, Zen maskara <laughs> kutusundan çıkmış. Ondan sonra ruj. Bunun içinde üç tane ruj var. Bu şekilde göstereyim hemen. Bu şekilde üç tane ruj çıkıyor. Hepsi e, cherry tonlarında. Bir paket halinde satılıyor. Yalnız çok güzel görünüyor. Ondan sonra tabii ki bir eyeliner indirimdeydi bu arada. Bir el kremi. E, nar seti. Birazdan nar setini de açacağız. E, aynı sefa vücut losyonu. Ve bir sonraki ayın kataloğu.